Arkadaşlar herkese merhaba, ben Tuğra. Bugün Minecraft Survival serisiyle karşınızdayım ve hatta kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım. Abi bu nasıl bir spawn noktası? Dur. Dur, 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 dur. Abi çok kötü yerde doğmuşuz. Hop abi sonunda. Öyle bir yerde başlattı ki oyun bizi abi. Evet. Aga bu ne biçim bir yer ya. İlk videomla karşınızdayım. Ben de heyecanlıyım. Kanalımızın başlangıç videosu. Evet arkadaşlar, isterseniz size kanaldan bahsedeyim. Kanalda her türlü oyun videoları çekeceğim abi. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani şu an aslında üniversiteye hazırlanıyorum ben. O yüzden çok sık video atamayacağım ama arkadaşlar. Yani çocukluktan beri olan hayalim bu. Ben YouTube'la büyüdüm. O yüzden aslında benim kanalım da vardı da şu an kanalımı söylemeyeyim tabii ki. Yeni bir kanal açtım abi. Sıfırdan bir başlangıç. Abi düştüğümüz yere bak ya. Çok saçma sapan bir yere düştük. Şu toprağı koyup çıkalım. Bu aralarda fazla Minecraft'a sardım. Aslında sınava da çalışan biriyim. O yüzden bu sene YouTube biraz zor olacak ama her zorluğun üstesinden geliriz. Hedefim çok büyük. YouTube'la ilgili kafamda çok iyi planlar var. Her türlü oyun videosu gelecek. Saat gece. O yüzden çok sessiz konuşamıyorum. Bu videoda kısık sesle oynayacağım. Yalnız çok berbat bir yerde doğduk abi. Güzel odunumuz var. Tam 64 tane yapmışız. Hemen crafting table'la başlayalım. Sohbet ve oyun havasında bir video olacak bu. Serimizde Minecraft serisi, bakalım. Hop, tüm tuşlara bastık abi. Şimdi arkadaşlar biraz taş toplayalım. Taş toplayacağım, odun yapacağım ve birazcık keşif yapalım abi. Bölgemizi keşfedelim. Güzel bir yer bulduğumuz zaman da evimizi yaparız. Ama önce taş toplamamız lazım. Hop, bu ne? Bakır. Bakır tahtayla alınmıyor herhalde abi. Zaten oyun en gereksiz madeni.
Abi yıl olmuş 2024. Sen neden Minecraft oynuyorsun ya? Yani trendler berbat videolarla dolu abi. Şöyle kanalı açacağım. Her şeyi ayarladım. Lan dedim bir trendlere bakayım. Hangi oyunla başlasak? Abi yani salak salak videolar var abi ya. Yani ben de Minecraft çekeyim dedim. Zaten Minecraft trendlerde bayağı ama Minecraft'la alakalı çok saçma videolar var. Yani işte ıvır zıvır arkadaşlar. Oo, yalnız buzlu yerlere geldik.
Nereye?
Çok ilginç bir yere benziyor abi. Bu ne? Ne iş abi? Buzdağı falan var. Güzel. Kar biyomu taraflarına geldik. Ulan buzdağına ev yapmamız yok mu diyeceğim ama kötü olur be abi. Verimsiz yani buralar. Ama yapılabilir aslında. Uf, abi şu anda şöyle bir bakıyorum bu dağa.
Ben
Şuradan şöyle duvarları dikmişiz. Şatomsu bir şey yapmışım abi böyle.
Görünüyor mörünüyor ya bak.
Ama abi bakıyorum da yok abi ya. Yok abi yok. Hiç o işlere girmeyeceğim.
Şunu atıyorum, bir işe
Hatta buz yerinden bize hayır gelmez. Biraz güzel bir yere gidelim.
toplanıyor başka bir işe yaramıyor diye söylüyorum.
O ne lan? Dur bakayım. Aha. Ya abi. <laughs> Yes. Ulan çok iyi be. Köyle başladık abi seriye. Çok iyi. Güzel bir başlangıç. Hemen köyümüzü bulduk arkadaşlar. Ya bir baktım şöyle. Ev formunda bir şey var abi. Bayağı nice oldu köy bulduğumuz. Hemen gidelim. Yağmalayalım arkadaşlar. Hurra! Hurra! Çok bağırmayayım.
O kendi asıltı
Hop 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 hop. Abi dur ya. Şunları bırak. Bal kabağı keki aldım. Oğlum bu ne iş lan? Çift kapı var. Aa. Oo, fırın. Güzel abi. Beleş fırına kimse hayır demez. Kim 9 taş harcayacak abi fırına, öyle değil mi? Şincik. Abi taş işine girelim artık. Taş balta, taş kazma abi. Bana yeter bunlar. Hatta bir tane de kılıç yapalım.
French'ımız var. Ocak. Seni de alalım. Şöyle bir dizilim yapalım. Ne yanıyor lan yukarıda? Torçları da alalım abi. Torç çok işimize yarayacak. Oo, kamp ateşi. Gel buraya. Nice. Buranın birazcık doğasıyla oynayacağız ama yapacak bir şey yok abi. Lan. Bal kabağı topası. Yedim gitti abi. O patatesler önemli abi. Orman meyvelerini de alalım. Hatta abi. Çok abi şu chest'e ya. Kim, <laughs> abi kim 9 tahta harcayacak bu Allah'ın şeysine. Güzel. Ha arkadaşlar. Köy yağmalayacağım. Aslında köylülere ihtiyacımız olabilir ya. Ulan hiçbirinizde dönmüş yok arkadaş. İyi harita var. Birazcık yağmalayalım arkadaşlar. Oo arkadaşlar bu ne iş? Oğlum yeni güncellemede böyle şeyler yoktu lan. Oh çok iyi çok iyi. Oh hemen setimizi aldık. Hatta seni de alayım. Bunları alayım arkadaşlar. Bunlar tasarımda çok iş yapıyorlar. Diyecektim de lan alınca direkt düşmüyormuş bu elimize. Güzel iş abi. Sen çık bakayım. <laughs> Seni yerinden edeceğim abi. Gereksiz otları at abi. Kalk lan. Kalk. Ben yatacağım. Tek kaşlı. Lan. Kalk lan koca burun. Evet abi köylülere zorbala devam. Senin chest'ine de el koyayım ben. Bu köyü yağmalayacağım abi. Defolup gideceğim. Oo, köpek var. Abi köpek almamız yok mu? Neyse abi bu bölüm birazcık köy yağmalayalım abi. Yağmalayalım. Ne alabiliriz abi? Ne alabiliriz? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hop. Ba. Şurada demir gördük. Burada iki taneden fazla demir yoktur arkadaşlar herhalde. Bu arada arkadaşlar oyuna biraz kaptırdım kendimi. Biraz da kanaldan bahsedeyim. Gerçi bahsedeceğimi bahsettim. Oyun videoları gelecek abi. Bu oyun, bu kanal Old YouTube abi. Old YouTube'u geri getirme projesi. Ya tabii ki başarılı olma ihtimalimiz çok düşük ama
4000 lira
Sen nesin bakayım?
10 bin lirayla geldi o.
Nugget. Seni de alacağım ama içindekileri boşaltacağım. Pek iyi bir laf olmadı. <laughs> Ya abi bu ne saçma bitkiler ya bunlar. Saçma sapan işler. Lan ne yapıyorsun lan? Kerata. Kafana baltayla vururum. Evet arkadaşlar, buradan alacağımızı aldık herhalde ya. Bakıyorum da başka bir şey kalmadı ki abi. Hav. Ulan aslında var ya, bir iskeletor öldürseydik de. İskelet öldürseydik de abi şey yapardık. Köpekleri evcilleştirdik abi. Köpek yanımızdan gelirdi. Hop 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 hop. Kömür önemli. Arkadaşlar kömür çok önemli. Torç atacağız. Torç yapacağız.
Birini ben de aldım. Sen ilk onunla başladın. 50 lira, 50 lira, 200 lirayla başladı.
2025 yılına kadar hedefim arkadaşlar 10.000 aboneye geçmek abi. Bence başarırız. Başarılmayacak zor bir şey değil abi. Sadece istikrar önemli olan. Bakalım arkadaşlar. Şuradan kamışları da toplayacağım. Kamış önemli. Oh oğlum belim ağrıdı lan. Oh. Arkadaşlar ben bir de uzun yoldan geldim. Ta Kıbrıs'ta tatildeydim. Buraya geldim. Şu anda yorgunum. <laughs> Abi size video çekiyorum. Kanalımı açtım abi bugün. Evet. Abi aslında çok kurcalamayıp direkt bir yere yerleşsek mi diyeceğim ama mükemmel bir yeri bulmamız lazım abi. Bu ne iş? Hoppa. Bir şey diyeceğim, burada çatalcı zombiler mi oluyordu? Ne oluyordu? Girip bakalım. Şimdi hızlı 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 olacağız abi. Hızlı olacağız. Oğlum örleme lan. Nerede abi bizim chest? Şurada chest yok mu ya?
Benim eşofman nerede? Benim
Hop. Lan ne oluyor? Bot batıyor. Usta bot battı. Lan. Oğlum fırlatma lan. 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 Kaç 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 kaç. Allah kahretsin. 100 abi, 100 100 100 100 100. Bir şey görmedim ben orada. Chest meste çıkmadı. Gereksiz riske girdik. Oo, bu ikinci şey lan. Gardiyanların mekanı. Oğlum bu seride var ya. Ulan ağaç evleri mi yapsak lan? Böyle ağaçların hepsine böyle yollu yollu evler yapacağım. Uf, tamamdır. Bulduk abi. İşi bulduk. Burası birazcık mezarlık mekanı gibi ama bakalım arkadaşlar. Çok çılgın bir seri bizleri bekliyor. Yatağımı da koyayım abi. Torç vardı. Torçu da koyayım. Şimdi 8 tane odun kömürü. Ben bu patatesleri bir pişireyim. Hop. Şu kadarı kalsın. 2 tanesini ekeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bir odun kasayım. Çok kritik bir karar. <laughs> Odun kasmak Minecraft'ın yapması en zor işi. Arkadaşlar bu arada her türlü oyun bak. Her türlü oyundan çekeceğim abi. FIFA'dır, CS'dir. FPS oyunlarında da zaten ortalama bir oyuncuyum. Yani video çekebilecek kalitede bir oyuncu olduğumu düşünüyorum. Hikaye oyunlarında da bakacağız abi. Çok hikaye oynamam ama yani artık oynayacağız. Bu kanalda her şey var abi. Birazcık aslında FIFA var, PES var bu arada. Onları da söyleyeyim. Ya PES oynamam da. Çünkü arkadaşlar PES biraz bozdu. Pek de hoşuma gitmiyor. Eskiden çok oynardım ama ben PES'in biraz bozduğunu düşünüyorum. Katılanlarınız da vardır baya. Bu aralar FIFA'cıyız abi. O yüzden FIFA videoları gelecek. Kariyer modu. Sonra Ultimate Team, Chart. Ağaç var ya, artık yok arkadaşlar. Uf, çok fena odun kalktı bu arada. Yerleştirelim hatta chest'imizi şöyle.
Tamam. Hop hop tamam. Start point'imizi kuralım. Şu eve, şu ağaçlara o zaman şöyle bir şekil yapalım arkadaşlar. Şu odunları abi. Dur ya, nasıl yapıyoruz onu? Heh. Ananı satayım, çok fazla oldu. Şöyle işi koyalım. Her yere 7 tane. 7 kere 3 21. Hoppa. Şimdik şu ağacı çıkalım arkadaşlar. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Güzel. Bu kadar yeterli herhalde. Bu arada bende şey var, Optifine var. Dinamik ışıklar açık olması lazım. Çünkü dinamik ışıklar aynen önemli bir özellik. Etrafınızı aydınlatıyor. Oo, gece olmaya başlamış. Şöyle chest'e bir envantere boşaltalım. Ekmek kalsın abi, ekmek önemli. Uyu abi artık. Tamam. Evet. Bu arada canı azalmış baltayın. Baltayın yalnız. Abi. Baltayın canı çok azalmış. Altay Bayındır mı yoksa? İyice saçmaladık. Tamam. Şunları bir oduna dönüştürelim. Güzel. Şimdilik şöyle abi slab yapacağım ya. Slab bloktan tasarruf abi. Slab demek bloktan tasarruf etmek demek. 60 tane keser bizi. Şu şekil o zaman. Hop lan, ne yaptık? Heh, iyi oldu. Şöyle bir bak. Hop tak tak tak. Ne yaptık lan, dur bakayım. Kafamda biraz daha farklı bir şey vardı sanki ama dur bakayım abi. Lan düşmeyin lan. Tamam. Şu odunları bir alalım. Tamamdır. Evimizi yapıyoruz arkadaşlar. İlk bölümde lan kaç dakika oldu lan? Durun bakayım. Hop 23 dakika. Şu evi yapayım. Sonra videoyu noktalayalım arkadaşlar.
Arka tarafına aynen yapalım. Hop. Lan şu baltayı kullanayım da bitsin. <laughs> O zaman 3 tane her yere. Güzel. Hop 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 hop. Abi tam 9 tane keser mi bizi? Keser de bana. Hop tam kesti. Hatta bir tane fazla var. Onu da yolladım lan. Ah. Denize gitseydi keşke. <clears throat> O zaman şöyle bir hop düştük aşağı lan. Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Cobblestone'la bir çıkalım. Heh. Tak. Takla. Takla King'e selamlar arkadaşlar buradan. İnşallah videomu izliyordur. Selim abi. Selim abi. Seni çok seviyoruz Selim abi. Hop. Abi ben şimdi bunu nasıl ayarlayacağım ya? Atladım abi. Hop. Ayağımız kırıldı. Geldi şimdi bunu yap abi. Tamam. Bak. Arkadaşlar izleyin. Birazcık beynimi kullanmaya. Hop. Abi kafayı kullandım. Ama dur. Bir dakika dur. Hop hop. Şimdi halledeceğiz. Bu taraf biraz zorlayacak bizi. Arkadaşlar aşağı bakması önemli. Kesinlikle çok önemli bir nokta o. Aa! Tamam. Güzel abi. Şekil olduk. Evet abi. Şekil. Çok şekil oldu ev. Güzel. Şimdilik. Güzel iskelet oluştu arkadaşlar. O zaman yavaştan eşyaları taşıyalım ve bölümü noktalayalım.
Abi köyden hiçbir şey çıkmadı ya. Ama biz alacağımızı aldık. Neredeyse demir set tamamlanacak. Bir pantolonla pantolon. Bir pantolonla şey kaldı sadece. Patateslerimiz pişmiş bu arada. Hop, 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 hop. Çık abi, çık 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 çık. Abi yapma. En sevmediğim şey. En sevmediğim şey. F. Hop bir tane buraya. Hop bir tane buraya. Bir tane de buraya lan. Evet, güzel oldu. Meşaleleri de harcadık. Bir tık buraya, bir tık buraya, bir tık buraya, bir tık buraya arkadaşlar. Şurayı şu şekilde kapatsam mı, bir tık daha uzatsam mı, ona karar veririz sonra. Ben şimdilik yerleşimi, evi yerleştireyim yavaş yavaş. Ocak abi yukarıda mı olsun? Bak abi. Çok. Tak. Şuraya şöyle koyulur mu? Aa, koyulur lan. Güzel. İki fırın yan yana arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Hatta şuraya crafting table koyalım. Buraya da ne koyalım biliyor musunuz? Yanı boş kalmasın. Ben de buraya bir bal kabağı koyacağım. Bu bal kabağı bize şans getirsin. Hadi bakalım. Chestlerimizi yerleştirelim. Hop. Abi çok kötü oldu, dur. Bir dakika dur. Hop tamam. Süper. <clears throat> Başka yerleştirilecek bir şey bakıyorum. Bir de zilimizi koyalım abi. Zilimiz de tam bal kabağın yanında yatın. Tang tang tang. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada noktalayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bence bu bölüm gayet güzel bir bölüm oldu. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı da unutmayın. Aslında bunu biraz erken söylemem gerekirdi videonun başında ama iyi, siz gene de unutmayın. Görüşürüz.